Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Aşk Mantık İntikam'dan yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim. Dizimizin sevilen başrol oyuncuları İlhan Şen ve Burcu Özberk sette birbirinden güzel, eğlenceli anları sevenleriyle paylaşıyorlar. İşte sizler için yeni bölüm setinden gelen en güzel kamera arkası görüntüler. Herkes cuma akşamını büyük bir sabırsızlıkla bekliyor. Çünkü mükemmel bir bölüm bizleri bekliyor arkadaşlar. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.